Senin ne işin var burada?
Arkadaş olduğumuzu sanıyordum. Ne de olsa hakkımda çok fazla şey biliyorsun. Öyle değil mi?
Bak Şebnem, konuştuklarımızı düşündüm. Sen de mantıklı düşünürsen intikam almanın ne kadar saçma bir duygu olduğunu anlayacaksın.
Ne o? Korktun mu? Ay yazık sana ya. <laughs> Sizin gibi insanları çaresiz görmeye bayılıyorum.
Şimdi ne yapacaksın?
Hiç. Eğer sen de istersen seninle bir kadeh bir şey içip sohbet etmek istiyorum.
Tamam.
Semra, sana anlattıklarımı kimseyle paylaştın mı?
Neden bahsettiğini anlamadım.
Ya, aptal olma. Ne demek istediğimi çok iyi anladın. Ailemle ilgili sana anlattığım şeyleri başkasıyla paylaştın mı?
Henüz kimseyle paylaşmadım.
İyi. Çok iyi.